Yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle ara verilen seferlerine yeniden başlayan Turistik Doğu Ekspresi'nin masalsı yolculuğu ilk seferde yoğun ilgi gördü. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca hayata geçirilen Kovid on dokuz salgını nedeniyle Mart iki bin yirmide seferlerine ara verilen Turistik Doğu Ekspresi, Ankara'dan on beş Aralık'ta Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun da katıldığı törenle uğurlandı. İlk seferini tamamlayan trenle seyahat eden yolcular izlenimlerini aktardı.
Çok güzel, çok nostaljik. Ben en son çocukluğumda yolculuk etmiştim o eski kara trenlerle. Tabii onunla özdeşleşmesi çok nostaljik geldi. Yiyeceklerimizi aldık, arkadaşlarımızla sohbet ediyoruz. Çok müzi- müziğimiz var fonda.
Yaklaşık yirmi sekiz saatlik yolculuğun ardından Turistik Doğu Ekspresi Erzurum'da halk oyunları gösterisiyle karşılandı. Erzincan'dan sonra Erzurum'a gelen tren saat on sekiz otuz beşte Erzurum Tren Garı'na ulaştı. Burada davul zurnayla halk oyunları gösterisiyle karşılanan yolculara kentin yöresel lezzetlerinden çağ kebabı ve kadayıf dolması ikram edildi. Bazı yolcular halk oyunları ekibinin gösterisini cep telefonuyla kaydetti. Bazıları da halay çekerek eğlendi. Yolcular yaklaşık üç saatlik molanın ardından Kars'a varmak üzere yola çıktı.